Bismillahirrahmanirrahim. Yes'eluken nasu anis sa'ah. İnsanlar sana saatten soruyorlar. Sa'a kıyametten soruyorlar. Yani kıyametin vaktini soruyorlar. Kul de ki innema ilmuha indallah. Onun ilmi ancak Allah katındadır. Kıyametin ne zaman kopacağını kim bilir? Ancak Allah bilir. Tabii kıyametin bazı alametlerini, değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde zikrediyor. Kur'an'da da اِقْتَرَبَ لِلسَّاعَةِ, saat yaklaştı. Hisabuhum ve hum fi gafletin muridun. Onlar gaflet içerisinde yüz çeviriyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu işaret parmağıyla şu orta parmağını birleştiriyor. Ben kıyamete böyle gönderildim diyor. Bu kadar yakınım diyor yani. Ve mâ yudrîke lealle sa'ate tekûnu garîbâ. Ve Rabbimiz diyor ki ne bilirsin diyor. Belki o kıyamet vakti pek yakındır. Değil mi? Hiç ummadığın bir anda olacak zaten. Ve Rabbimiz diyor ki İnnallaha la'anel kafirin. Muhakkak ki Allah kafirlere lanet etmiştir. Ve a'adde lehum sa'ira, ve onlar için alevli bir ateş hazırlamıştır. Allah kafirlere kardeşlerim hem dünyada hem ahirette lanet etmiş ve rahmetinden uzak tutmuştur. Çünkü Cenab-ı Hak insanı mükemmel bir şekilde yaratmış. Yeri göğü her tarafı varlığının delilleriyle süslemiş. Bir harfin katipsiz olamayacağını, değil mi? Bir fiilin failsiz olamayacağını bilen insan kendi yaratılışını, değil mi? Sebeplere veriyor ya. Elmanın yaratılışını ağaçtan biliyor. İşte Allah'ın varlığını inkar etme. Kur'an'ı inkar etme. Dirilişi inkar etme. Cenab-ı Hak onlara kardeşim lanet etmiş ve onlar için alevli bir ateşi hazırlamış. Peki o ateş nasıl bir ateş? Diyor ki ate yani o kalacakları yer halidine fiha ebeda. Oraya bir girecekler kardeşlerim. Bir daha çıkış yok ha. Ebedi kalacaklar. Çünkü aleme ahiret ebedi bir hayattır. Cennet de ebedidir, cehennem de ebedidir kardeşler. Ve Rabbimiz diyor ki insan öyle bir ateşe düştüğünde, içinden çıkamayacağı bir derde dünyada girdiğinde ne yapar insan? Yardım arar, yardımcı arar. Başka kimi arar? Dostlarını arar. Bir dost var mı? Yardım edecek biri var mı? Değil mi? Dünyada başın dara düştüğünde hemen bir dost veya bir yardımcı aramıyor mu insan? Arıyor değil mi? Allah diyor ki la yecidune veliyen ve la nasira. Orada ne bir dost bulacaklar ne de bir yardımcı bulacaklar. Böyle bir mekana içine girdin, alevli ateş. Allah'ın lanetiyle rahmetinden uzak olarak cehenneme girdin. İçinden bir daha çıkış yok.
Ve orada bir dost da yok ha. Ya yükünü sırtından alayım, acını hafifleteyim. Bir yardımcı o da yok. Şimdi sahneye bakın kardeşlerim. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Allahu Ekber ya. O gün yüzler ateşte evrilip çevrilirken. Fahru Razi Hazretleri bura için diyor ki, şu ayetin içinde çok ince bir mana vardır diyor. Allah yüzün ateşte evrilip çevrilmesinden bahsediyor. Niye bahsediyor bundan sizce? Hani girerler yanarlar demiyor. İnsan o kadar savunmasızdır, o kadar dostsuz, o kadar yardımcısızdır ki, dünyada uzuvları birbirine yardım eden insan, yüzüne bir şey gelse eliyle sakınır. Değil mi? Üzerine bir şey gelse kafasını sakınır. Allah o gün o yüzü yakacak, bir el de hani la bunu bir savunayım, bunu bir muhafaza edeyim. Bitmiştir diyor. Vücudun azaları birbirine yardım edemez. Bırak dostları, yardımcıları. Yüzler ateşle evrilip çevrilirken yegulune derler ki ya leytena, bize yazıklar olsun. Eta'nallaha ve eta'nar rasula. Keşke Allah'a itaat etseydik ve Resul'e itaat etseydik derler. Geçti. Geçti. Dünyada edecektin. Ezanlar beş vakit değil mi? Çağırıyordu seni. Allahu Ekber diyordu ya. Allah en büyüktür, ondan başka büyük yok diyordu. Sen kimleri büyük saydın, nerelerde koşuyordun ya? O ezanlar hayya ala salah diyordu. Haydi namaza, haydi kurtuluşa diyordu. Umrunda değil yani. Ezan okunmuş, namaz geçmiş. Kardeşler bunlar o feryatlar ha. Rabbimiz uyarıyor. O günkü pişmanlığı nazara veriyor. Bugün Allah'a ve Resul'e itaat etmeyenler, onun kitabından, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetinden yüz çevirenler, o gün orada ne diyecekler? Yazıklar olsun bize diyecekler. Kendilerine levmedecekler. Keşke biz Allah'a ve Resulüne itaat etseydik. Ve galu derler ki, diyecekler ki, Rabbena, ey Rabbimiz. Bak bak hitaba bak. Dünyada Rabbi tanımıyordun. Allah yoktu hani. Başladı feryada. Perdeler açıldı çünkü. Rabbena, ey Rabbimiz. İnna ata'na. Muhakkak ki biz itaat ettik. Kime itaat ettik? Saadetana, reislerimize, efendilerimize ve kuberaena, ve büyüklerimize, atalarımıza itaat ettik. Feadalluna sabila. Onlar da bizi yoldan saptırdılar. Dünyadayken neyi hatırlayacaklar onlar? Kendileri peşlerine takıldığı reislerini, atalarını, efendilerini, seyitlerini, liderlerini, kim neyse işte onu hatırlayacak ve suçu kime atıyorlar? Onlar bizi saptırdı. Bu çok geçiyor Kur'an'da onların böyle cehennemdeki onlar tartışmaları. Derler ki Rabbena, ey Rabbimiz. Bunu söylerken adamlar buna reislerine tabi olmuşlar. Efendilerine tabi olmuşlar. Ama ikisi de neredeler o anda? Cehennemin içindeler. Yüzler ateşle evrilip çevriliyor. Böyle bir azabın içindeler. Bak söze bak. Rabbena, ey Rabbimiz. Atihim, onlara ver. Ne ver? Dı'feyni minel azab. Azabın iki katını ver. Vel anhum lanen kebira. Ve onlara büyük bir lanet ile lanet et. Faruk Hazretleri diyor ki burada da bir incelik var. Dua ne zaman edilir? Dua olmayan bir şey için edilir. Onlar zaten ateşin içinde, onlar zaten azabın içindeler. Ama hırsları, öfkeleri, pişmanlıkları o kadar fazladır ki. Bak onu da yanıyor. Kendisi ateşin içinde çevriliyor. Onun da çevrildiğini görüyor. Nasıl bir öfke? Nasıl bir pişmanlık söyletir? Diyor ki ya Rabbi beni yaktığın ateşin iki katıyla yak onu. Onun yüzünden saptım. Vel anhum lanen kebira. Büyük bir lanet ile ona lanet et diyor. Bakmayın dünyada birbirlerine böyle şimdi körler sağırlar birbirlerine ağırlar. Böyle kuzu sarması olduklarına. Vallahi ahirette birbirlerine düşman olacaklar. Bakmayın birbirlerinin önünde eğildiklerine. Birbirlerinin peşinde koştuklarına. O gün dostluklar bitecek kardeşler. Allah'a ve Resulüne uymayan, onun hayat çizgisine, onun getirdiği sisteme, şeriata uymayan bütün izimler, bütün sistemler, bütün düzenler, bütün partiler, pırtılar ne varsa Allah hepsini yerle yeksan edecek. Ve sonra onları ahirette karşılaştıracak. Bir yerde toplayacak yani. Bu onların tartışması ha. Birbirlerine sarılıyorlar, böyle şey yapıyorlar ya. Kur'an'ın nazarıyla bakın kardeşler. Ben bazen görüyorum, sarılın diyorum bakayım, sarılın. O gün orada öyle lanet okuyacaksınız ki birbirinize. Çünkü Kur'an bunu bize haber veriyor. Rabbimiz haber veriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. La tekunu, sakın olmayın. Kellezine, o kimseler gibi azev Musa, Musa'ya eziyet ettiler. Feberra'ahullahu mimma galu. Allah onların söylediği şeylerden onu temize çıkardı. Hazreti Musa Aleyhisselam. Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın diyor Cenab-ı Hak bize. Musa'ya eziyet edenler kimdi? Musa Aleyhisselam'a eziyet edenler. Birçok böyle görüş var. Öyle birkaç tanesini böyle say sayayım ben. Birincisi kardeşlerim. Karun Hazreti Musa'nın amcasının oğluydu biliyorsunuz. Hani hazineleri vardı ya. Hazreti Musa'ya iftira atmak için bir fahişeyi Parayla tutuyor, diyor ki diyeceksin ki o topluluğun önünde Musa benimle beraber oldu diyeceksin. Kadın da parayı alıyor, tamam diyor, yaparım bunu. Beni İsrail'in bulunduğu bir yerde düşün kardeşler, bir peygambere iftira atılacak ha. Kadın geliyor, Allah söyletmiyor yalnız. Allah <laughs> kalbini çeviriyor. Söylemek istiyor, söyleyemiyor. Ve sonra Karun'un onu para karşılığı tuttuğunu, bunları söylediğini söylüyor. Bu olabilir demişler. İkincisi yine Kur'an'da ve iz gultum ya Musa. Arkadaşlar Hazreti Musa Firavun'dan çok çekti de belki Firavun'dan daha çok çektiğini kimden çekti? Kendi kavminden çekti ya, Beni İsrail'den çekti. Bak öyle bir kavim ki Firavun'un elinden kurtuldular. Ve iz gultum ya Musa, bir vakit dediler ki ey Musa len nu'mine leke, asla iman etmeyeceğiz. Hatta nerallaha cehreten, Allah'ı açık bir görüşle görmeden, Allah'ı görmesek iman etmeyeceğiz. Tur Dağı'na çıkarken söylüyorlar bunu ha. Beni İsrail'in en seçkinleri söylüyor. Fe ahazethumus saika. Allah diyor ki onları bir yıldırım yakaladı. Sonra Hazreti Musa diyor ki ya Rabbi diyor bunlar kavmin en ilerilerdi. Ben bunları şimdi öldü dersem kavme gittiğimde daha kötü olacak. Sümme ba'asnakum min ba'di mevtikum. Sümme ba'asnakum min ba'di mevtikum leallekum teşkurun. Ölümünden sonra tekrar dirilttik onları diyor. Böyle bir kavim. Veya şu olabilir demişler. Yine Bakara suresinde geçiyor. Ve iz gultum ya Musa. Dediler ki bir vakit ey Musa len nasbira ala taamin vahid. Biz tek bir yemeğe sabredemeyiz. Allah kardeşler kudret helvasıyla bıldırcın eti değil mi? Onları, onları indiriyor. Her sabah iniyor, seher vaktinde Allah yağdırıyor ha. Kudret helvası. Diyor ki biriktirmeyin. Allah her gün indirecek bunu. Ama depoluyorlar. Depoladıkları bozuluyor zaten. Ya böyle zahmetsiz bir şekilde Allah nazenin bir bebek gibi beslerken bir peygambere söyledikleri söz. Len nasbira ala taamin vahid. Biz tek bir yemeğe, taama sabredemeyiz. Fed'u lena rabbeke. Rabbine dua et de yuhric lena mimma tunbitul ardu min bakliha ve qissaiha ve fumiha ve adesiha ve basaliha. Yeryüzünün kabağından, soğanından, patatesinden, işte şundan bundan çıkarsın bize. Bak bak bak. Kardeşler çok çektirmişler. Daha çok meseleler var. Ve Cenab-ı Hak ümmete diyor ki, bizlere diyor ki ya eyyühellezine aman. Sakın diyor Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. İçeride bazı bedeviler var yani. Efendimiz ganimet bölüşmesinde filan yani ona böyle kabul etmeyen, hani daha çok verildi gibi böyle itiraz eden sesler filan yükseliyor. Allah onlara haber veriyor. Peygamberin hükmüne ve buyruğuna değil mi? İtaat edin. Sakın onlar gibi olmayın ha.
Onlar gibi olmayın. Ve kâne indallahi veciha, ve o Allah katında çok şerefli, çok itibarlı bir kimseydi. Hazreti Musa Aleyhisselam. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, ittegullah, Allah'tan korkun, Allah'tan sakının. Ve kûlû kavlen sedîdâ, ve dost doğru söz söyleyin. Doğru söz söyleyin. Yalan yanlış konuşmayın. Yuslih lekum a'malakum, doğru konuşun ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve yağfir lekum zunubekum, ve günahlarınızı ne yapsın? Mağfiret etsin. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu, kim Allah'a ve rasûlehu, Rasulüne itaat ederse fekad fâze fevzen azîmâ, büyük bir kazanç kazanmıştır. Çok büyük bir şey kazanmıştır. Bu büyük kazançtan maksat nedir acaba? Ne kazanmıştır? Fakat fâze, muhakkak ki kazanmıştır. Fevzen, bir kazanç ki azîme, çok büyüktür. Ne kazanmıştır insanlar? Demişler ki Allah'ın rızası ve cenneti kazanmıştır. Cennete girmiştir. Büyük müdür? Çok büyüktür. Başka ne kazanmıştır? Azaptan azat edilmiştir. Cehennemden kurtulmuştur. Bunu kazanmıştır. İnsan o gün cennete girdiğine mi sevinecek? Cehennem gibi bir ateşten kurtulduğuna mı sevinecek? Arada perdeler Cenab-ı Hak arada açıp kaldırıyor değil mi? Birbirlerini görüyorlar, konuşuyorlar. Niye? Çünkü her şey zıttıyla bilinir, kıymetini anlasın. Diyecek ki ben Allah'a kul olmasaydım, ben Allah, ben de onlar gibi nefsime şeytan olsaydım ben de şu anda oradaydım. Nasıl bir hamd eder, nasıl bir şükreder orada? Değil mi? Ya.